Arkadaşlar şimdi sizinle beş saç modeli yapacağız. Önce tüm saçımızı bu tarafa aldık. Ve taradık. Taradığımızdan emin olup buradan bir tane bağladık. Yumuşak bağlayacağız ama. Yumuşak bağladıktan sonra buradan bir tane hörü, hörük öreceğiz. Örüyoruz. Ördükten sonra, evet arkadaşlar, size bir şey demeyi unuttum. Eğer bunu beğendiyseniz beğenme tuşuna basabilirsiniz. Şimdi sona kadar izliyoruz. Sonra buranı açalım. Yavaşça açalım. Bu tutturduğumuz yeri çıkartalım bunları. Sonra buranı bağlayalım. Sıkı bağlayacağız. Bağladıktan sonra sıkıca bu taraftan biraz böyle burup bağlayacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir şey alındı. Beğen, bunu hangisini beğenseniz beğenme turuna basarsınız. Şimdi geçiyoruz üçüncüsüne. Evet arkadaşlar, üçüncüsünde tüm saçımızı bu tarafa aldık. Bu taraftan tutunduk. Bu tarafı da taradık. Taradıklarımızdan emin olup bu tarafı taradık şimdi.
Evet. Sonra tüm saçımızı buradan getirdik. Bu tarafa doğru. Bu tarafa doğru getirdikten sonra bırakıyoruz. Buradan birazcık alıyoruz. Ya çok karışık oldu. Ben bunu biraz çetin yapıyorum. Bu yüzden yapmayacağım. Evet arkadaşlar. Sonra saçımı, şimdi saçımı iyice tarayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan böyle ayıracağız. Ayırdıktan sonra buradan biraz alıyoruz. Evet, buradan aldıktan sonra yarımını aşağıya bırakıyoruz. Aldık. Bu taraf kalacak arkadaşlar. Bu tarafı aldıktan sonra evet arkadaşlar, birazdan geleceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Buranı iyice götürdükten sonra buranı bağlayacağız. Sıkıca bağlayacağız. Çok sıkı. Evet arkadaşlar. Sonra böyle bu tarafı da biraz götüreceğiz. Bu tarafı da öyle bağlayıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikisini de bağladıktan sonra buradan biraz alıp vurduk. Sonra bir şeyle tutturduk. Tutturmadık, bu poşkayla böyle aşağıdan tutturduk. Oldu böyle. Bu tarafı da öyle yapacağız. Belki arkadaşlar ben üçüncüye kadar yaptım çünkü vaktim çok az. Birazdan okula gideceğim. Evet arkadaşlar. Buranı da tutturduktan sonra buradan burasını da öyle tutturuyorum. Evet. Böyle bir saç modeli oldu. Bunu okulunuzda da yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz üçüncüye. Evet arkadaşlar, bağladıktan sonra Buradan böyle götürdük bir tane. Belki üç saç modeli yaptım çünkü vaktim yok arkadaşlar. Bu yüzden öyle yapmak zorundayım. Çok üzgünüm. Evet arkadaşlar, bunu iyice bağladık. Bu sonuncu olacak. Çünkü vaktim çok az. Birazdan gideceğim. Işığı yandırabilirdim ama buranın ışığı yan, yanmış. Bu yüzden annem izin vermiyor. Tamam, buranı böyle bağladıktan sonra böyle bir saç modeli oluyor. Hala bitmedi arkadaşlar. Burasını böyle yaptık. Sonra böylesine vurduk. Aa, vaktime çok az kaldı arkadaşlar. Çabucak yapalım. Buranı vurduktan sonra bir rezin kaydan götürüp burasını bağlayalım. Evet arkadaşlar, böyle bir saç modeli alındı. Siz sadece böyle de yapabilirsiniz. Çok şık durdu bence. Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Ve beğendiyseniz beğenme tuşuna basın. Lütfen kimse bana abone olmuyor, beğenmiyor. Bu yüzden bana abone olun ve beğenin. Tamam mı arkadaşlar? Görüşürüz.